Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere tarihin en absürt yasalarından birini anlatacağım. Ortaçağ İngilteresi'nde güzel olmayan kadınların evlenmesi yasası. Eğer bu tür ilginç konuları merak ediyorsanız her konudan biraz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu sayede daha fazla ilginç içerik için bizlere destek olmuş olursunuz. Peki bu yasa nasıl mümkün olabiliyor? Hadi gelin bu absürt ve ilginç hikayenin detaylarına dalalım. Düşünün, 14. yüzyılda bir kadının güzelliği onun sadece sosyal hayatını değil, aynı zamanda evlilik şansını da belirliyor. Güzellik standartları öyle katı ki toplum güzel olmayan kadınları evlilikten men eden yasalar çıkarabiliyor. Yani bir kadının sırf yüzü toplumun belirlediği kalıplara uymuyorsa evlenme hakkını kaybediyor. Bu durum birçok kadının hayatını adeta cehenneme çeviriyor. Kendinizi bir anda bekar kalmanın eşiğinde buluyorsunuz ve bunun tek sebebi dış görünüşünüz. Peki bu nasıl bir sistem? Güzellik yarışmalarında sadece güzel olanların ön plana çıkması yetmiyormuş gibi yerel halk bile bu absürt yasaları destekliyor. Kafalar karıştı değil mi? Orta Çağ'ın katı sosyal yapısı kadınların kendi kimliklerini bulmalarını neredeyse imkansız hale getirmiş. Dönemin güzel kadınları sadece cinsellikleri ve çekicilikleriyle öne çıkarken diğer kadınlar sosyal hayattan resmen dışlanmışlar. Sizce bu adaletli bir durum mu? Yine de bazı kadınlar bu baskılara karşı durmaya çalıştı. Güzelleşmek için çeşitli yöntemlere başvuranlar bir umutla aşkı bulmayı umuyorlardı. Ama ne yazık ki bu da her zaman işe yaramıyordu. Kendi güzelliklerinin peşinden koşan kadınlar bir ömür boyu bekar kalmayı tercih etmek zorunda kalabiliyorlardı. Tarihin bu tuhaf dönemine göz atarken bu yasaların ne kadar saçma olduğunu düşünmek bile komik. Günümüzde böyle bir durumun yaşanmadığını bilmek ne kadar rahatlatıcı değil mi? Ama yine de geçmişteki bu tür yasaların etkileri günümüz toplumlarında hala yankılanıyor olabilir. Güzellik algısının nasıl bu kadar baskın hale geldiği ve kadınların buna nasıl başa çıkmaya çalıştığı tarih kitaplarında saklı kalan ilginç konulardan birkaçıdır. Peki siz olsanız bu yasalara karşı nasıl davranırdınız? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.